Ebu Bekir Sıddık'ın ciğer kebabı. Bir gün Eshab-ı kiramdan bazıları Fahri Kainat'ın aleyhissalatü vesselam yüksek huzurlarına vardılar. Ya Resulallah, Ebu Bekir'den şikayet buyurdular. Dediler ki ya Resulallah, Hazreti Ebu Bekir bir oda içine girer ve ciğer kebabını yalnız başına yer, kokusunu biz duyarız fakat bizi davet eylemez. Sultan Enbiya buyurdu ki bir daha böyle yaptığı zaman bana haber verin, evine gidip bir kontrol edelim. Bir gün yine Hazreti Ebu Bekir bir odaya girdi. Ciğer kebabı kokusunu duyan sahabiler ciğer kebabı yer diyerek vardılar ve haber verdiler Server-i Kainat Hazretlerine. Derhal kalkıp Hazreti Ebu Bekir'in bulunduğu odaya geldiler. İçeri girdiklerinde gördüler ki ne ateş var ne kebap. Sonra sual etti ki ya Ebu Bekir, ciğer kebabını yalnız yermişsin, reva mıdır? Ebu Bekir dedi ki ya Resulallah, haşa ki ben ciğer kebabını yalnız yiyeyim. Pişen kendi ciğerimdir. Hayrul beşer, kainatın efendisi sebebini sordular. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh cevap verdi ki ya Resulallah, ya Habiballah, daima hatırıma gelir ki Hak Sübhanehu ve Teala bana İslam dinini müyesser eyledi, nasip eyledi ve Habibinin dostlarından eyledi. Hususi olarak bütün eshabı içinde bu şekilde şöhret buldum. Kıyamet gününde acaba bu ahvalim ne olur? Allahu Teala'nın huzurunda bu iltifatı, bu nimetlerin şükrünü yerine getirebilir miyim diye korkuyorum. Ciğerim kebap gibi pişiyor. Sebebi budur ya Resulallah dedi. Hemen o saat Cebrail aleyhisselam geldi. Hazreti Ebubekir'in hakkında nice müjdeler getirdi. Ondan sonra Eshab-ı Güzin'in Hazreti Ebu Bekir'e muhabbetleri bir iken bin kat fazla oldu. Hoşça kalın efendim.